Arkadaşlar merhaba. Şimdi gideceğimiz yere gideceğiz. Bu yol biraz tenha. O yüzden size de göstermek istedik. Gideceğimiz yeri arıyoruz. Aslında gideceğimiz yer de çok şey değil. Orası da ormanlık alan olacak ama bazı sıkıntıların olduğu söyleniyor bölgede. Sinan şöyle bir sağa sol etrafı çeksene kanka. Fener sende mi?
Ben de kanka dur şuraları falan.
Şöyle. Aşağıda kalır mıyız acaba? Yürüyerek mi devam etsek? Bu yol nereye gidiyor acaba ya?
Git git yol. Yol var kanka. Devam et.
Ama yollar çok bozuk Sinan.
Yavaş yavaş devam et.
Bak şu yolları bir çek görsünler. Çok aşırı bozuk. Karşıya tutsana feneri. Buralarda ne var? Onlar ne?
Bilmiyorum, bir şeyler yapmışlar da.
Nereye gidiyor acaba ya? Biz yanlış mı geldik?
Yanlış mı geldik sence?
Kanka yanlış mı geldik bilmiyorum ama yani içerinin ışığını kapatabilirsin.
İçerinin ışığını kapatayım mı?
Kapat.
Camını biraz kısalım istiyorsan.
Kız kanka. Uzunları yak istersen. Bir görelim ileriye.
Oğlum yol bitiyor herhalde. Oğlum şey sandım lan şunu. Sarkmış bir şey gibi durmuyor mu?
Aynen. Kanka yavaş.
Girici viteste sabitleyeyim.
Aynen. De yol bitiyor mu lan ileride?
Dönelim mi Sinan?
Yo, girdik kanka, gir ya.
Hayır girdik de yanlış da girmiş olabiliriz.
Artık şansımıza
Çünkü bu ciddi anlamda nereye gidiyor bilmiyorum. Bak yol bir köye falan gidiyor herhalde burası böyle. Sinan.
bir git bakalım. Artık karşımıza köy mü çıkar? Ne çıkar? Nereye bağlanırız? Ama kanka çok karanlık ya. Telefon da çekmiyor orada.
Feneri tut istersen etrafı göstermek için. Yol bitti Sinan. Ya da sağa mı dönüyor? Oğlum bir çiftliğe falan bir yere gidiyor olmasın bu yol?
Sağ. Kanka gidiyor ya yol. Baksana.
Hayır buradan bir tabela da yok kanka.
Evet şöyle.
Nereye gidiyor bu yol?
Kanka bilmiyorum ama çok ıssız.
Felaket ıssız bir yer. Fener gösteriyor mu ileriye?
Yani biraz.
Kanka şurada bir yerde duralım. Dönelim bence benim fikrimi sorarsan.
Kanka bence dönme. Devam et. Hani bakalım nereye çıkacağız. Bu yol nereye gidiyor?
Hayır bir şey söyleyeyim mi? Gidiyoruz gidiyoruz. Gittikçe de merak ediyor insan. Daha da gitmek istiyor.
Aynen, hani biraz daha gidelim, biraz daha gidelim.
Aha yol ayrımı var.
Soldan da.
Arkadaşlar inanın şu an yanlış yere mi girdik, doğru yere mi girdik biz de bilmiyoruz. Sinan şuraya bir çeksene.
Aşağısı ne öyle ya?
Dere geçiyor aşağıdan arkadaşlar. Ver feneri bana.
Tut bakayım. Devam edelim kanka.
Al feneri. Bence ne yapalım Sinan biliyor musun?
Devam edelim.
Bir
Bakalım bugün buralarda nelerle karşılaşacağız.
Bak solda bir yer var.
Yürü kanka bence ya. Devam et.
Bence burada duralım kanka.
Bence yürü kanka, oradan dereye düşme imkanımız var.
Vardı oğlum, yolun sonu nereye gidiyor belli değil. Feneri tutsana bir şöyle. Karşıya. Sürpriz sonuna bitmesin.
Her şey çıkabilir. Ama bakıyoruz.
Kanka bence yanlış yola gittik. Girdik.
Kanka git git, ormanın içine doğru giriyoruz işte.
Oğlum zaten ormanın içindeyiz. Hayır, video uzamasın diye diyorum.
Tamam.
Gideceğimiz yere
Daha da gidelim.
yanlış yola girdik çünkü kanka. Ha. Kapat videoyu istersen. Dönelim şuradan. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün paranormal olayların yaşandığı bir köye doğru gideceğiz. Yolları karıştırdık gelirken ama bir köy yolu bulduk. Buradan yürümeyi tercih ediyoruz. Çünkü belki yol üzerinde bir şey yaşarız, bir şey yaşarız. Hayvan mayvan bir şeyin saldırısına karşı da sopa aldık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah yeter kanka o da. Ben şöyle yolu şey yapayım da.
Sinan şöyle etrafı çeksene kanka.
Ay da çok güzel ha.
Ay ışığı da 10 numara yalnız.
Aynen.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kanka ben arkayı da kolluyorum. Ne oldu lan? Ne ya? O ne lan?
Burada da bir şey var aslında. Sen orayı bir çek abi. Bak. O ne?
O ne oğlum orada?
Kanka arkadan da ses.
Ha? Arkadan da ses geliyor işte.
Ben arkaya tutuyorum. Sen izleyiciler görsün kanka, onu göster. Şunu.
Kanka o ne? Bir şey var orada. Kanka ne oluyor? Değişik değişik sesler geliyor. Kanka şöyle etrafı çekiyorum ben.
Oğlum hayvan sesi mi o?
Ne bileyim Burak.
Telefonu çalıyor.
Oğlum Burak.
Bismillahirrahmanirrahim. Telefonu çalıyor Sinan. Telefonu çalıyor.
Tamam şuradan da ses geliyor. Burak.
Oğlum o hayvan mı?
Bilmiyorum oğlum o ne? Her yerden ses gelmeye başladı.
Kanka telefonun niye çalıyor? Getir telefonunu getir.
Alsana.
Kanka yengen arıyor. Yenge arıyor.
Tam kalsın sen de.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Sinan'ın hanımı aradı.
De kanka her yerden.
Oğlum o ses ne kanka?
Kanka bilmiyorum ama gerçekten
Bak bak bak. Gel.
her yerden ses geliyor.
Bak sus sus sus. Alıyor mu Sinan?
Oğlum onlar ne? Kanka alıyor da.
Bak.
Ne oluyor lan?
Yılan mı lan?
Oğlum ne bileyim. Kanka.
Kanka şöyle devam edelim gel.
Gidelim de ne var ne yok belli değil ki kanka, şöyle etrafı alayım. Ama bunlar ne kanka?
Duralım.
Ha?
Şurada biraz duralım. Videoyu kapatma. Arkadaşlar. O geçen o kamerayı aldı mı o kanka o görüntüyü?
Aldı kanka. Bir anda bir şey çıktı arkandan.
Ben tam net göremedim.
Bak buralardan bir anda ses gelmeye başladı.
Oğlum o ses hala geliyor ya. Sinan.
Vallahi kanka ne oluyor? Neredeyiz biz ya?
Kanka şu an Kocaeli'ne doğru İstanbul'un çıkışındayız da.
Aynen ya orayı
Hayır o değil. Allah göstermesin başımıza bir şey gelse şu an burada doğru düzgün şey de şey yapamayız. En yakın benzinlik falan kaç kilometre? Devam. Şöyle mi gidelim?
kanka orada köyün içine
Abi ben artık
Kanka.
Burada incir ağaçları var. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kanka ne oluyor?
Sinan gel.
Burak.
Bak, iki incir ağacının arasındayız şu an Sinan.
Kanka gel. Girme.
Bir şurası, bir şurası.
Girme.
Arkadaşlar incir ağacına muhtemelen yaklaşmamızı istemiyorlar. Bence geçip gidelim Sinan şuradan.
Kanka bence girmeyelim.
Arkayı çek abi, yolu çek. Kamera gözümü alıyor.
Kanka öbür yola bu taraftan devam edelim.
Bu taraftan mı devam edelim?
Aynen kanka buradan gidelim.
Bence gel geçelim oradan gidelim ya.
Hani ama gerçekten çok tehlikeli. Orada bir şey var Burak. Ama yaklaşmayalım.
Gel devam edelim Sinan. Gel şöyle gidelim. Bak ses kesildi zaten.
Kanka kesilmedi ya. Duymuyor musun ya? Burak. Burak gel. Oğlum şurada bir şey var Burak.
Gel abi gel, gitmeyelim daha fazla Sinan. Artık neyse abi. Yapacak bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Ya şöyle şu yolu bir çeksene, feneri bir arkadaş.
Kanka. Bak arkadan sesler geliyor Burak.
Burada da dere var herhalde.
Aynen.
Aşağısı dere lan. Bu seslerini alıyor mu?
Alıyor kanka. Burak bak buralardan sesler geliyor kardeşim. Kanka ben cesaret edemeyeceğim.
Arkadaşlar bu gideceğimiz köyün terk edildiği ve cinler tarafından tavaf edildiği, tavaf nereden çıktı pardon.
Gitmeyelim bence.
Cinler tarafından talan edildiği söyleniyor. Da böyle her taraftaki çatırdamaya başladı. Oğlum bu ne ya? Oğlum bu şey bize mi doğru?
Kanka bilmiyorum ama gerçekten bak arkamdan sesler geliyor Burak. Burak bak orada.
Duracak mı kaçacak mı sence?
Bir yavaş aha gitti. Uzaklaşıyor kanka.
Gel bir onu takip edelim. Nerede?
Kanka kayboldu işte bir anda.
Hiç konuşmuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bak iki incir ağacının arasındayız yine. Bakın arkadaşlar gel.
Burak.
Sinan gel. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Daha seviye gelmedi.
Burak girme gel.
Gel Sinan gel. Sinan çıkalım.
Kanka çıkalım. Kapanışı yapalım.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel videolar gelecek. Bu video biraz aksilik oldu.
Burak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tam istediğimizi alamadık. Ama kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Söz bir dahakine Sinan buraya gireceğiz abi.
Tamam kanka. Girelim ama şu an ben girmek istemiyorum.
Tövbe bismillah. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.